Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün yine 30 Euro'dan katlamaya çalışacağız. Geçen video iyi bir katlama yapmıştık. Bakalım bu videoda ne olacak. Hızlıca başlayalım. İlk başta ben Pink Moon kasası açmak istiyorum. Bundan bir 3 tane açıyorum.
Güzel gözüküyor. Galiba katladık. Galiba katladık. Katladık, evet.
Evet, biraz katladık. Bunlar şimdi dursun.
Upgrade yükseltmeye çalışacağız. Miner. 21 avro.
Şimdi başka kasa açalım.
Evet, 21 avromuz daha kaldı.
Buradan bir tane daha deneyebiliriz ya.
Hızlı açabiliriz. Çok güzel.
Evet, yine katlattı.
Çıkalım. Bunlar dursun, bunlar dursun. Bunlar katlanır. İnelim aşağı.
Şimdi ne açalım? Büyük bir kasa mı açalım? Ufak bir kasadan devam edelim. Bu kasa nasıl?
O kadar iyi değil. İçinden yani 0.50 centlik çıkabilir.
O zaman onu açmayalım.
SOMACASE kasından mı açsak?
Açalım SOMACASE istiyorsan ya.
Patlat bir tane o zaman.
Batırmaz zaten. Hızlı mı açsam normal mi?
Normal normal. Eğer için daha hiç 15 avronun üstünde alamadık burada. Güzel bir skin versin. Oo, çok kötü. Çok kötü.
Gerçekten batırdı. Satıp bir daha açacağım şimdi.
Aa.
Oo, kötü değilmiş o kadar.
Tamam, dursun.
Şimdi dursun mu?
Dursun şimdilik. Bu sefer bıçağı deneyeceğiz arkadaşlar. Bıçağı.
Bakalım kalan parayla da. Süperkar yeni geldi. Acaba iyi mi?
Deneyelim. 20 kasa. 4 tane.
Açılıyor mu?
Patlatalım.
Açtık bakalım.
<clears throat> Ne geldi? Dur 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 dur.
Ya durmaz ya. Of. Hep olan şey aynı şey ya.
Tamam, 4.40 aura verdik. 3.46. Tamam, dursun. Dursun. Şimdi miner'a geçelim.
Şu an toplam kazanç ne kadar oldu?
Başlayalım.
Başlayalım.
5 payın.
Çok güzel. Evet, alalım. Güzel.
Bir sonrakini alalım. Tamam.
Şimdi bunların hepsini katlayacağımız için.
Bu kadar mı itemimiz var?
Evet.
O zaman
Patlatalım. Çok güzel.
bunu da aldık.
1.77. Bunları biraz fazla götürsek 5 falan.
Şimdi şunu atalım.
Çok güzel olur. Evet.
Bunu da aldık. Bir aldım yine. Şimdi burada batabiliriz. Dediğim gibi battık.
Dediğimiz gibi.
Ara sıra batırıyor arkadaşlar.
Şimdi biraz 2.20'lik Aro'yu oynayalım. 2.20 Aro.
20.
Bu kadar az mı 2.20'lik var diyecektim.
Bakın yine batırdı.
Şimdi biraz büyük.
Toplam kaç euromuz var şu an?
Şu anda buraya 10 desek 23.
Biraz daha öndeyiz.
Aynı, tam aynı galiba. Oo, çok kötü oldu bu. İnşallah diğerlerine batırmaz. Nereye basayım ilkini?
İlkini bas oraya. Şimdi gel altta en sağ alt iki tane aç.
Buraları.
Batırmazsa iyi. Tamamdır. İstiyorsan alabilirsin.
Ya ama katlamıyoruz fazla ya.
Şimdi ver bunu.
Büyük katlamamız lazım. Böyle olmaz ki.
Sonra şunu deneyelim. Var mı açmamı istediğin yer?
Bana göre sağ dörtlüyü aç. En üst sağ dörtlüyü.
Sağ burası mı?
Hayır, yan yana. Kare şeklinde. Evet. Solu. Üstü.
Ya.
Hayır ya, olamaz ya. Çok kötü ya. Oo.
Oo, sağlam batırdı.
Şimdi bunu katlamamız lazım. Hayır olamaz artık, yapma ya. Yapma, patlama ya.
Şimdi bakalım, şu an batıyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Patladı.
Dediğim gibi patladı. Son şansımız. Bunu iyi katlamamız lazım.
İnşallah.
Hızlı bir batış olmaması lazım. Şimdi nereye açalım?
Sol üstten ikinci.
Bu.
Evet. Patlama çok güzel.
Şimdi bir tane daha mı açalım?
Açalım.
20 oldu. Var mı burası?
Oldu. Artımaz mı?
26. Bir tane daha açarsak mükemmel. Yoksa alıp kasamı açalım.
Alalım ya. Patlayabilir.
Şuraya basacağım.
Olsun. Yokmuş olsun.
Yokmuş.
Ama tehlikeli yerlerde varmış, karışıkmış.
Bir tane daha açsak.
5.
Açtık 5 tane. Artık katlatın ya bir kere.
Dur ya. Neden bu kadar? İnelim aşağı, ne var?
Bu kasayı bir de açmıyorum ya.
Güzel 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 güzel. Tamam. Çıkalım. 12 ağrımız kalmış. Bir tane Crescent kasasını açalım. Bugün hiç açmadık.
Ben açmadım bunu ya.
Hayır.
Gerçi biraz sıkıntılı bir kasa ama açalım.
Eğer güzel skin verince veriyor arkadaşlar.
Vermezse de vermiyor.
Buradan bir AWP Neoner alsak çok güzel olur. Ama bize gelen skin izleyin. Buyurun. Famas. Tam da ortasında duruyor yani. Oo.
Nerede item bu kadar düşük gördüğünüz gibi.
Çok kötü, çok kötü, çok kötü. İki aramız kaldı. O dursun. Miner'a gelelim. Tamam, güzel skinlerimiz var. Şimdi bunları katlamaya çalışacağız. Başlayalım. 3 mayın mı 5 mayın mı?
3 yapalım. Alalım mı, devam mı?
Fark etmez, alalım.
Bunu alalım.
5 de 5 29 yapıyoruz. 3 arıyor zaten.
Ne yapalım şimdi?
Ben seçelim birini.
Şunu basalım.
5 mi yapsak?
5 mi yapıyoruz?
Yapalım. Evet. Yan taraflarda olmazsa çok güzel olur.
Buraya mı açayım?
Yandan yürüyelim.
Var mı üst? Yoksa başka taraf mı?
Patlamayabilir. Basalım.
Nereye?
İstediğimiz yere. Çok güzel.
Alıyor muyuz, devam mı?
Ne hep alınca olmuyor ki.
Ne oldu? Bir tane daha alsak çok iyi aslında ama bence bunu bir alalım şimdi.
Alalım alalım. Şeyin arasını çıkardık. Aslında yandan gitsek hiçbir şey yokmuş.
Bence bu sefer altlarda mayın var. Alalım alalım alalım. Mükemmel. Mükemmel bir katlama.
Aldık yine buradan hafiften bir katladık.
Arkadaşlar.
Şimdi burada batırabilir. Ne yapalım?
En üst sağ dört köşeyi mi açsak?
Bir saniye.
Ne yapıyorsun?
Tamam, sıkıntı yok şu an.
Oyundayız şu anda, oyunda. <laughs> Biraz saçmalık oldu.
Nereye basalım?
En üst sol üst. Evet. Sağa doğru gitsek mi en üstte?
İyi bir yer mi?
Evet. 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 Çok güzel. Alalım. Mantıklı oynuyoruz şu anda. Evet. Hadi birini daha seçelim. 3.55 yerden birini seçelim. Yanında yüksek yokmuş arkadaşlar. Şimdi üstte gelmedi. Bu sefer üstte mi gelir acaba bombayı?
Şuraya basıyoruz.
Aşağı seçelim. Aşağı seçelim.
Şuraya bastık.
Evet.
Bir de şuraya bastık.
Evet.
Başka daha bası atalım mı?
Alalım. Arkadaşlar güzel katladık aslında. Yani şu anda 10 avro 23 30. Bunun patlaması mükemmel olur işte bu.
Daha ilk de patlamasın bakalım. İkincide de patlamadı. Üçüncüde patlamadı.
Alalım. Hepsini satalım.
Bunu da alalım. Şu an kaç euromuz var? Bir satalım.
Şu anda güzel. Hiç patlamadı. Çok güzel manyel yüzümüze güldü. İki aramız da orada. Çok güzel. Patlatalım. İnşallah batırmaz arkadaşlar.
Hadi bakalım, bir bu sefer iyi bir şey bekliyoruz.
Eğer batırırsa çok büyük batarız. Büyük para attık.
50 euro yaparsak güzel bir kasa açacağız.
Oo. Dur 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 dur. Durmaz ki.
İşte durmuyor böyle, ben deliriyorum ya.
41 ara verdik. 30 küsür aldık.
35 euro aldık.
Fark etmez, tamam dursun. Hepsini upgrade yükseltelim o zaman.
Abi de yükseltelim diyorsun. Önce o zaman şöyle birkaç tane, bir saniye.
Direkt miner'a girelim bence.
Bence sen bir saniye.
Son birkaç aramız kalsın. Sonra patlama yaparız batarsak.
Ben öyle düşünmüyorum. Bir tane bunu da ilk başta batacağımız bir.
Hızlı aç hızlı.
Tamamdır. Şimdi miner'da bunu ilk başta bayağı yük basacağız.
Direkt bence onunla atsaydık onu. Evet çok güzel.
İlk başta aldı benim arkadaşlar.
İnşallah onluklar da böyle patlamaz. Patlarsa rezil oluruz burada. Evet.
Evet şimdi
Alalım.
Allah'ım.
Aslında bunu da katlarsak açabiliriz büyük bir kasa.
Bıçak kasasına mı oynuyoruz?
Bence öyle yapalım. 38.
50 auromuz var. Alsak.
Alıyorum.
Alalım.
Alalım önce şunu bir.
Oo, aslında boşmuş. Şimdi sıkıntılı yere geldik.
Aynen bunu 30-40 yapabilirdim. 48 euroluk bir kasa yok muydu?
49 red zone vardı.
Açsak mı? Açabiliyor muyuz?
Açıyoruz. Satalım açalım. Büyük bir kasa açmış oluruz.
Ne gelecek?
Evet arkadaşlar. Bir Fire Serpent bizi zengin eder. Ama tabii ki full enjektör mü diyorsun? Arkadaşlar pahalı mı acaba?
42 euro verdiğimizi aldık sanki.
Dursun bence.
Tamam.
Buradan bıçağı katlar mıyız? Satalım bence bunu ya. 42 araya basamayız manyada.
Bence basabiliriz. İki seferde 60'ı görür. Şimdi dursun, ona göre bakarız.
Tamam şimdi dursun. Birazdan patlamaya arkadaşlar. 42 tam patlar.
Ya batacağız ya çıkacağız arkadaşlar.
Bugün bıçak yapıyoruz.
Şimdi o zaman Pikmin yapalım.
Bir buradan patlatalım. Ve arkadaşlar video uzun oldu ama katlıyoruz yani, ne yapalım ki? Videoyu kesik yarıda skin alıp
Şimdi Pikmin açalım o zaman, yapacak bir şey yok.
video arkasında katlamış olacağız. 2 3 tane açılıyor mu? Patlat bakalım açacak mı? Açılmıyor.
3 saatte kaçırıyoruz.
2 tane patlatalım en hızlı.
Hızlaştım.
Battık yürü. Miner'a.
Bakayım.
Arkadaşlar açsak mı acaba 43 avro ya? Patlarsa çok kötü olur.
Önce bir
Evet hadi. İkisini seçelim bence direkt. Ya da 5 avro 5 hemen 5 mayın. Hızlıdan. Evet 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 hadi hızlı. Evet. Hadi bakalım. Abimiz bize katlayabilecek mi bakalım. Abimiz ne yapıyor abimiz?
ah.
Abimiz.
En alt sırayı olmadan
Şimdi abimiz burada böyle patlarsa abimiz. Abimiz patlarız burada abimiz. Çok güzel abimiz. Abimiz.
batırdı arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Yukarıda açarken aşağı.
Şimdi
Evet bunu da arkadaşlar
ne yapalım, bunu bir daha satıp bir daha mı açsak bu kasadan, yoksa yükseltelim mi?
bence bunu satalım. Çünkü patlarsa
Yani zaten iki türlü de batacağız yani, yapacak bir şey yok.
şeyden mi açsak acaba? 3 tane SOMACASE mi açsak?
Sonraki kesin verdikleri 10 sent çekebileceğimiz bir tam gelmez ama yükseltirdik. Keşke SOMACASE açsaydık ya. Niye bunu açtın ki? Gördüğün gibi battık.
Evet battık arkadaşlar. 20 avro falan. Çok kötü batış oldu. Geçtim. 40 ne?
43 euro. Artık ne yapsak, bunu yükselsek mi?
Ben korkuyorum biraz ama denersek Burada bıçak yok anasını satayım.
Beşliğe gel.
Oo, 4 ipte. Arkadaş.
Denesek mi?
Deneyelim mi? Ne yaptın?
Geliyor mu?
Deniyor. Al al al.
Alayım mı?
Alalım, 65 araya katladık.
Bıçak kasasını açmayacağız mı? Bunu mu alacağız?
Bir tık bıçak kasası açılıyor arkadaşlar. Açsak mı abi? Bir tık daha mı yapsak?
İnşallah patlamaz.
Bence alalım ya. Alıp bıçak kasası açacağız, çekeceğiz.
Alırsak çekeceğiz mi? Bıçak kasası açamıyoruz ki şu an, açabiliyor muyuz?
73 ağrı. Yukarıda 2 ağrımız var. Küçük bir kasa açıp onu 5-6 araya katlasak daha mantıklı. Şimdi bir tık da patlayabilirse 4 de. Evet, bu kadar.
Aldık.
Arkadaşlar bunu hemen hızlıca satıyoruz. Video uzun oldu arkadaşlar.
2 euroluk aç önce bir tane ya.
65 ağrı arkadaşlar yani ne yani?
Aslında tek tıkla basıp katlayabiliriz ya. Tek ilk de patlaması.
Hemen bunu aynı ha yükseltemeyiz ki onu kadar. Arkadaş pat. Biz satalım 60 ağrı olmaz çünkü öyle. Arkadaşlar buradan gelirse abi Dragonlar
Ama batırmaması lazım. Batırırsa zaten büyük ihtimal battık.
yani bir Fire Serpent verse yeter. Hani gelen skin'e bağlı. Evet. Asimo güzel, güzeldir. Batı Sky değilse çok güzeldir. Hadi bakalım. Artık 40 küsür olma. 40 al.
46.
Tamam. 23 ağrımız kaldı arkadaşlar. Şu anda bak 46 ağrılık skinimiz var. Hemen buradan bir tane de son kez patlatalım abi. Miner'a gideceğiz arkadaşlar. Bıçak kasası. Hedefimiz bıçak. Bıçak çıkar diyeceğiz size, bu kadar yani. Gördünüz arkadaşlar Miner nasıl katlatıyor. Tamam, bunu verdi. Geçelim. Hemen Pigmon.
Ama bunları bu kadar açtık ama paketi tekrardan açtık. Miner'da batarsak bir daha yalan olur.
What?
Bu ne ya?
Bedava yaşayabiliyoruz mu?
Yok, 0 euro verdi.
Olamaz. Ney?
0 euro verdi böyle bir şey.
Hayır hayır, vermiş arkadaş.
Ne verdi?
Bunları ne yapayım?
Bas ya.
Tamam, alalım. Arkadaş bize milim lazım. Milim milim. Yani biz bunları katıldığımız zaman bıçak kası açabiliyoruz. Bunu onu araya attığımız zaman bıçak kası açıyoruz.
Ya gördüğünüz gibi patladı.
Pat etti, içimizde kaldı.
Şimdi hangisini açalım?
Şimdi patlatalım bakalım. O dörtlüyü açalım mı şu şeyi?
Burayı.
Tamam hadi hadi.
Alayım mı? Burası mı burası mı?
Açmasak mı, oralarda var gibi hissettim.
Yukarı o zaman.
Evet.
Alalım. Arkadaşlar kaç ara gitti? 46 olmuş daha.
60.
60 70. Hayır. Arkadaşlar son skin'i katladığımız an 8 avroya bıçak alıyoruz. Bıçak. Bıçak alıyoruz. Hadi abi. 3 hit.
Nereye basayım?
Sen bilirsin. Son hit. İşte arkadaşlar sitenin de şerefsizliği.
Şimdi 7.34'ü katlarsak katlayacağız. Katlayamazsak zaten. Hop.
Arkadaşlar battık.
Artık ya battık ya çıktık gördüğünüz gibi. Oo.
Oo.
Asimov artık batma zamanı geldi.
<laughs> Arkadaşlar.
Açayım mı Asimov?
Artık sike sike basacağız.
Nereye açayım?
Çok inandığım yere. Fazla ortadan atma. Hadi. Oo, bitti. Bu kadar. Bu kadar. Anasınız
İşte böyle katladık. Bu sırayı komple atsaydım 200 liraya falan bulmuştuk. Hatta alt sırayı komple açacaktık.
88 avro.
Ama bizim için yeterli bir şey.
6. levele geçtik. 6. levelden hemen alalım bir Steagle'ımızı. Para oldu 100 avro galiba. Katlamayı izleyin arkadaşlar. Kat 16 avroluk. İşte bu kadar, bitti arkadaşlar.
Bu parayla bıçak satın alabiliriz aslında ya.
106 avro.
Bıçak satın alıp alalım mı?
100 bu oğlum eldiven açabiliyoruz. Eldiven mi bıçak mı? Bıçak kastan bunlar çıkıyor. Yani namacı çıkarsa batarız.
Ne kadar?
50 avro, 60 avro. Ama eldiven açıp
Eldivenin en düşüğü ne kadar acaba?
düşük olmuyoruz diye biliyorum. Ama isterseniz skin alabiliriz. Bu çıkar.
Fiyatları bakabiliyor muyuz?
Bence buradan gelip store'dan. Çünkü bir bıçak katladık. 106 avro yazıp bir tane bıçak alalım mı?
Alalım.
Arkadaşlar bunlar bu kadar mı? O zaman bıçak kası açmamızın anlamı var yani. Bir tane buy diyoruz. Ve bıçak katladık arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi bıçağı katladık. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bir dahaki video 100 avroluk kasa açılımı olacak.
Aynen, bir dahaki videoda
Bir dahaki video hedefimiz markete gelelim. Katlayacağımız bıçağı seçelim. İşte bu kadar katlamak kolay. Son kez çok iyi bir site.
özellikle Miner'da oynayan katlar. Gördüğünüz gibi biz Miner'da katladık. Kasa açmak yerine Miner'da katlayıp silahları tek tek satıp bıçağı aldık.
250 avro. Hedefimiz Huntsman Knife, Crimson Web ya da Şöyle biraz daha arkalara bakalım. God Knife Gamma Doppler. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Teşekkürler.